Herkese merhabalar arkadaşlar. TUYUN Akademi'ye hoş geldiniz. Şu anda yanımda mentörümüz Elif Nida var. Bugün Elif'le birlikte Gazi Üniversitesi'ndeyiz. Elif Gazi Üniversitesi 3. sınıf Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisi. Şu anda protez laboratuvarındayız. Arkamızda da gördüğünüz gibi <laughs> dişler var aslında. Öğrenciler bunun üzerinden incelemeler yapıyorlar zaman içerisinde. Sizin için çok güzel de bir vlog çektik. Onu da kanaldan ulaşabileceksiniz. Bugün Elif'le birlikte soru cevap yapmak istiyorum. Hem diş hekimliği hakkında konuşacağız sizlerle birlikte, hem de Elif'in mentörlük süreciyle ilgili konuşacağız ki size de önemli tavsiyeleri olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet, Elif, nasılsın? Nasıl gidiyor senin için 3. sınıf öğrencisi olmak?
Merhaba İrem Hocam, İyiyim, teşekkür ederim. Üçüncü sınıf olmak biraz da yoğunluğa girmek oldu benim için. Bu tempoya ayak uydurmak bence zor. <laughs> Ama güzel, bence keyifli.
Hem zor hem de keyifli bir sürecin olduğunu tahmin edebiliyorum Elif. Gerçekten artık yavaş yavaş mesleğin içerisine adım atıyorsun. Ben de tabii ki de sana bu mesleği seçmendeki asıl sebebi sormak istiyorum. Yani diş hekimliği okumaya nasıl karar verdin? Ve üniversitenden memnun musun? Tabii ki de en çok gelen sorulardan biri olduğuna eminim. Gazi Üniversitesi'nden memnun musun? Diş hekimliğini seçmeye nasıl karar verdin?
Ben aslında diş hekimliği okumak istemiyordum. Tıp okumak istiyordum öncelikle. Ve bunun için yalnız bir yıl değil, 3 yıl hazırlandım. 3 yıl girdim sınava. Ve 3. yılımda tıplar geliyordu aşağı yukarı. Yani doğudaki tıplar geliyordu ama biraz araştırınca ve hani olayın içine girince aslında diş hekimliğinin bana göre olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü biraz el becerisi istiyor. Ve ben elimin yatkın olduğunu düşünüyorum. Böyle küçük kolyeler yapardık annemle beraber.
Çok tatlı.
Evet, o yüzden orada biraz bir öğretmenim beni desteklemişti aslında. Hani sen diş hekimliği mi okusan acaba? Hani ufak tefek o küçük işlerle uğraşmayı seviyorsun ve hani minik bir alanda çalışacaksın. Bunun senin için faydası olur. Hani senin için etkili olur, güzel olur demişti. O yüzden ben de diş hekimliği okumaya daha çok ısındım. Ve bölümü araştırınca da çok güzel imkanlarının olduğunu ve çok yönlü bir bölüm olduğunu fark ettim. Üniversitemden açıkçası memnunum ama bizim biraz preklinik için aldığımız eğitim bir tık yetersiz oluyor. Çünkü küçük, mevcudumuza göre küçük kalıyor. Ancak hasta kapasitesi çok iyi. Yani 4 ve 5. sınıfta staja geçiyoruz. Staja geçtiğimizde de çok fazla hasta görüyoruz. Hatta en yoğun hasta kapasitesine sahip okul diyebilirim. Bizi de bu geliştiriyor zaten.
Senin için zorlu ve güzel bir süreç olmuş aslında. Öncesinde başka bir bölümü düşünürken sonrasında tercih ettiğin bölümün sana çok uygun olduğunu keşfetmen bence senin hayatın için önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. O zaman şimdi ikinci sorumla devam edelim. Aslında az önce cevabını verdin. El becerisi gerekiyor mu? Bunu sormak istiyorum sana çünkü bununla ilgili çok fazla soru işareti var öğrencilerin kafasında. Sence diş hekimliği okumak el becerisi istiyor mu?
Şöyle söyleyeyim, başlarda istiyor. Yani çünkü biz sabundan dişler yapıyoruz. Ama birinci sınıfta yapıyoruz bunu ama buraya el becerisi olmayan herhangi bir öğrenci gelebilir. Çünkü bize o yetenek kazandırılmak isteniyor. Hani onu burada bize kazandırıyorlar. Hiç el becerisi olmayan arkadaşlarım en başta daha iyi, hani el becerisi olan, daha pratik olan arkadaşlarımdan hiç el becerisi olmayanlar sene sonunda daha yüksek notlar almaya başladı. Yani eğer el beceriniz yoksa bence hiç korkmayın ve endişelenmeyin. Burada o el becerisine de sahip olacaksınız. Onu kazanacaksınız.
Aslında her işte olduğu gibi fazlasıyla emek istiyor diyebiliriz. Yani gerçekten istiyorsanız, burada olmak istiyorsanız, diş hekimi olmak istiyorsanız bunun için denemeye değer. Ne kadar fazla çaba gösterirseniz o kadar da iyi gelişiminiz olacak diyebiliriz. Peki bir diğer merak ettiğim soru, bu gerçekten önemli bence. Özellikle de bulunduğumuz dönem içerisinde. Ekonomik koşullar tabii ki de büyük bir şehirde yaşıyorsun. Ve diş hekimliğinin de hep biliyoruz ki maliyetli olduğunu söylüyorlar. Sen büyük şehirde okumak ve diş hekimliğinin ekonomik açıdan durumu hakkında ne düşünüyorsun?
Büyük şehirde olmanın çok ekonomik açıdan beni yorduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü aslında fazla çeşitlilik var ve ne arıyorsak aslında bir uygununu, bir muadilini bulabiliyoruz. O açıdan güzel bir şey ve diş hekimliği okumanın getirisi biraz yüksek. Hani maliyetli bir bölüm gerçekten. Diş depolarına gidiyoruz böyle arkadaşlarla. Girerken yüzümüzde bir <laughs> gülümseme oluyor. Çıkarken onu az çok kaybediyoruz. <laughs> Yani gerçekten fazla harcamalar yaptığımız dönemler oluyor. Özellikle sene başında. Yani yenilerde yaşadığım için bunu, yeni bir döneme başladığımız için bayağı bir malzeme almam gerekti benim. Kendi adıma değerlendiremem bunu. Arkadaşlarım da aşağı yukarı benimle aynı fikirde. Biraz maliyetli bir bölüm. Onun için sanırım tek kötü yanı da bu diyebilirim.
Yani ekonomik açıdan bazı durumlar için zorlayıcı olsa da söylediğin gibi her şeyin muadilini, çeşidini bulabildiğiniz için de aslında bir yandan da bu bir avantaj. Evet, aslında diş hekimliği okuma süreci böyle. En çok merak edilen soruları sormaya çalıştım. Elif'e kısaca diğer bir merak edilen soru da tabii ki de YKS sürecinde en çok nelere dikkat ediyordun? Şimdi sen mezuna da kalan bir öğrencisin. Bu sebeple 12. sınıf ve mezun seneni de karşılaştırdığın zaman nelere dikkat ediyordun? Şöyle hatırladığında neler geliyor aklına?
Benim bazı rutinlerim vardı ve ben onları aksatmamaya özellikle dikkat ediyordum. Paragraf çözmek gibi rutinler ve ilerleyen dönemlerde de branş denemeleri çözmeye dikkat ediyordum. Aynı zamanda YKS süreci boyunca haftada bir TYT denemesini götürüyordum ben. Hani onlara dikkat ediyordum. Bazen deneme sonuçları motivasyonumu bozabiliyordu. Üzülüyordum ama bu noktada da çalışmaya devam etmek gerekiyor. Özellikle orada daha sağlam ilerlediğimde, hani çalışmayı bırakmadığımda ben ileriye taşıdığımı hissedebiliyordum. Çünkü Deneme analizleri yapıp aksattığım, hani uzun süredir çalışmadığım konuları orada temizliyordum, bir üstünden geçiyordum ve netlerime yansıyordu. Hatta ben kötü netler yaptığımda üzülmüyordum, arttıracağım için seviniyordum. Yani bazen bunu yaşıyordum. Çalışma saatlerimi belirli bir noktada tutuyordum ben. Hani 5 saatin altına düşmüyordum. Çıkabildiğim kadar çıkmaya çalışıyordum. Bu şekilde ilerledim. Ben denemeleri zaten TUYUN Akademi'den temin ediyordum. Haftalık olarak oradan çözüyordum. Ardından danışman hocamla beraber biz hem deneme analizi yapıyorduk. Aynı zamanda hani program kontrolünü, mentörlük yoktu o zaman. Program kontrolünü de o yapıyordu. Ve beni çok fazla ittiğini söyleyebilirim. Çok destekliyordu. Tek başıma gerçekten bu süreci yönetemezdim.
Senin de söylediğin gibi aslında YKS sürecine dikkat ettiğim pek çok şey var. Bunlardan bir tanesi de düzenli deneme çözüyor olmak ve kariyer danışmanından destek almanın pek çok yararını gördün aslında. Ki sen de şu an aslında bizim ekibimizdesin, mentörümüzsün ve öğrencilerinle birlikte YKS sürecinde online görüşmeler yapıyorsun. Onlara hem motivasyon sağlayıp hem de nasıl çalışmaları gerektiğini, bunun hakkında yönlendirmeler yapıyorsun. Yani birlikte ders çalışma programı hazırlıyorsunuz, onlara birçok kaynak önerisi ve yol göstericiliği yapıyorsun. Bunlar bizim için de çok önemli, çok kıymetli. Ekibimizde olduğun için zaten çok mutluyuz. Öğrencilikten mentörlüğe giden bir yolculuğun var aslında bizimle birlikte. Bunu da sana sormak istiyorum. Senin için mentörlük süreci TUYUN Akademi'de nasıl gidiyor? Öğrencilerinle birlikte ne gibi çalışmalar yapıyorsun?
Biz öğrencilerimizle her hafta buluşup bir online görüşme yapıyoruz. Program hazırlıyoruz. Program hazırlarken de hem onun isteklerini hem de yapılması gerekenleri bir araya getiriyoruz. Bir değerlendirme yapıyoruz. Aynı zamanda deneme analizleri yapıyoruz ve deneme analizlerinde eğer bir konuda eksiksek onun üstüne gidiyoruz. O konuya tekrar belki göz atabiliyoruz ya da test çözüyoruz, üstünden geçiyoruz. Ama çok güzel sonuçlarla da karşılaşıyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor, motive ediyor. Bunu görüp daha hızlı ilerliyoruz. Hani biz buraya emek verdik, biz buraya çalıştık. Oluyor. O zaman hani ne alabiliriz, daha fazla ne götürebiliriz ona bakıyoruz. Birlikte ilerlemek bence çok güzel oluyor. Bir alıştır bölümümüz var.
Evet.
Alışkanlık kısmımız var. Orada gün gün yaptıklarını tikliyorlar ve orayı dop dolu görmek onları çok mutlu ediyor. Hatta yani beni de çok mutlu ediyor. İnanılmaz keyif veriyor ve motive ediyor.
Peki Elif, sen şu anda birçok öğrenciyle birlikte çalışıyorsun aslında, mentörlük yapıyorsun. Net arttıran öğrencilerinde gördüğün en önemli şey, yani fark yaratan şey sence ne?
Sanırım biraz önce bahsettiğim gibi rutin kısmı dolu dolu olan, dolup taşan öğrenciler. Gerçekten 3 haftalık bir süreçte yaklaşık bir 10-15 net arttırdılar.
Bunu başka bir şekilde arttırdıklarını düşünmüyorum ben. Özellikle çünkü alışkanlıklarımız bizi ileriye taşıyor. Hani bir gün yaptığımızın üstüne diğer gün yine bir şeyler eklemek bizi ileriye götürüyor. Daha fazlasını elde edebilmemizi sağlıyor ve düzenli olarak bir şeyi tekrar etmek bizi başarıya ulaştırıyor diye düşünüyorum. Onların bu alışkanlıklardaki istikrarının onları ileriye taşıdığını düşünüyorum.
Ben de sana kesinlikle katılıyorum. Bazı şeylerin düzenli olması öğrenciyi birkaç adım öne geçiren şeylerden bir tanesi. O yüzden YKS sürecinizde gününüzün büyük bir bölümünü derse ayırmanız gerekiyor, yapmanız gereken işlere ayırmanız gerekiyor ve her gün düzenli olarak yaptığınız şeylerin karşılığında aslında bir süre sonra almaya başlıyorsunuz. Yani YKS süreci aslında her gün sabırla ders çalışarak birikimli bir şekilde ilerlemek demek kısaca. Bunu eklemiş olalım. Benim sorularım bu kadar Elif'e. Çok çok teşekkür ederim bizi burada ağırladığın için.
Teşekkür ederim.
Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer ki sorularınız varsa Elif'e ya da bize yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.